Sorunuzu yöneltiyorum.
Gelsin bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi balonun mucididir? A. Karamazov kardeşler, B. Montgolfier kardeşler, C. Wright kardeşler, D. Uygur kardeşler.
Öyle saçma soru mu olur ya?
Gayet güzel soru.
Kim hazırlıyor bu soruları?
Soru hazırlayan bir ekibimiz var.
Çek elini ağzından. Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın.
Çek elini ağzından. Çek elini ağzından. Ne karışıyorsun? Alırım veya almam. Sana ne?
Tamam, o zaman cevap verin.
Jokerim var mı benim?
Maalesef kalmadı.
Bir tane daha ver.
Ben böyle bir şey yapamam.
Yaptır işte.
Çok, çok ayıp ediyorsunuz.
Tamam. Cevap veriyorum.
Right.
Wright kardeşlerin bulacağını pek Wright kardeşler bulabilirler. Uygur kardeşler, onlar da iyi kardeşler. Karamazov kardeşlerin bulacağını pek sanmıyorum. Cevabım B. Mongol Piyerler diyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Eminim ama son kararım değil.
Recep Bey, cevabınızı almak zorundayım.
Tamam. Doğru cevap B diyorum.
Maalesef doğru cevap değil. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler.
Sen beni yarışmadan eleyemezsin. Bu soru yanlış.
Böyle bir şey olamaz.
Var mısın iddiasına? İstersen yeniden sor.
Olmaz, olmaz ama varım yine de. Ne yine?
Üzerindeki gömleği çıkartmasına.
Tamam, soruyu bir kez daha soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi balonun mucididir? A. Karamazov kardeşler, B. Montgolfier kardeşler.
Ben B'ye Mongol Piyerler dediydim.
Tamam. C. Wright kardeşler, D. Uygur kardeşler. Ama bu nasıl olur? Doğru cevap Montgolfier'ler. Recep Bey, 250 bin YTL kazandınız.
İddiayı da kazandım. Hemen gömleğini çıkar.
Yarışma sonunda çıkarsam?
Hayır, hemen çıkart. Tin tin tin. Sonra bir, hani şöyle bir şarkı vardı ya. Tin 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 tin. Avokado. Tin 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 tin. Ananas. Tin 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 tin.
Takabilir miyim?
Tak tak, öyle daha güzel olur.
Tamam. Şimdi 500 bin YTL'lik soruyu soruyorum. Homeros'un bir pınar diye bahsettiği dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı, B. Kaz Dağı, C. Nemrut Dağı, D. Ağrı Dağı.
Kaz Dağı.
Emin misiniz?
Eminim ve son kararım.
Evet, doğru cevap. Recep Bey 500 bin YTL kazandınız.
Bu ne?
Büyük ödül.
Almıyorum. Ben almıyorum. Bunları
Başarılı oldunuz.
almıyorum. Ben çıplak bir sunucudan 500 bin YTL alıp çocuklarıma yediremem.
O zaman ben üstüme giyineyim.
Giyinme. İstemiyorum.
Tamam, o zaman çekinizi alın.
Almıyorum. Burada 500 seyirci var. Hepsi de 1 milyarder. Haydi bana hoşça kal. Çimlere basma ona, çimlere eziyorsun. Kusura bakma ona.